Konak İlçe Başkanımız Çağrı Gruşçu'ya çok teşekkür ediyorum. Konak İlçe Yönetim Kurulu üyelerine, belediye meclis üyelerimize, örgütümüze, gençlik ve kadın kollarımıza çok teşekkür ediyorum. Halkın sorunlarını Konak Meydanı'nda, Kemeraltı girişinde haykıra haykıra dile getiren ve sorunların çözüm noktasını da anlatan sevgili kardeşim Çağrı Gruşçu tarihe not düşüyor. Bu not çok önemli. Türkiye bugünlerde inanılmaz derecede geçim sıkıntısı çeken insanların, çaresiz, umutsuz insanların ve yüzü gülmeyen insanların memleketi oldu. Buna çok üzülüyorum. Verilen sözlerin tutulmadığı, fakir fukaranın, garip kurabanın ezildiği, devlet memurlarının, işçilerin, emeklerin değil ayın sonunu, ayın onunu getiremediği bir ülke haline getirdiler. Elektrik faturalarında tablo ağır. Çünkü özelleştirildi ve özel kişilere, yandaş şirketlere Türkiye Elektrik Kurumu'nun hakkı, hukuku satıldı. Ve onlar da acımasız bir biçimde yalnızca kendi karlarını düşünerek, vatandaşı yok sayarak, vatandaşın hakkını, hukukunu hiç düşünmeyerek yalnızca kendi karlarını düşünen özel şirketler haline geldi. Bu iktidar Cumhuriyet'in kazançlarını, Cumhuriyet'in kazandırdığı bütün kuruluşları sattı savdı. İnanılmaz derecede halkımızın kendi iktisadıyla, tasarrufuyla yarattığı tekelleri, şeker fabrikalarını, demir çelik fabrikalarını, Ereğli İskenderun demir çelik fabrikalarını, bütün kurum kuruluşlarını, teki, bütün kitleri bu iktidar sattı, savdı. Şimdi bizi zalimlerin eline bıraktı. Zulümlerin yapanların eline bıraktı. Ve kendileri de verdikleri hiçbir sözü tutmadıkları gibi insanların, yoksul insanların elektriksiz, doğalgazsız, susuz, ekmeksiz, yiyeceksiz kalmasını saraydan seyreder hale geldiler.
Çok söz verdiler. Polislerimize dediler ki biz iktidar olduğumuz gün hemen 3600 çıkıyor. Gözünüz aydın, müjde dediler. 10 yıldır polis memurları, sağlık memurları, öğretmenler 3600'ü bekliyor. Ne zaman ki geçtiğimiz günlerde Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu polis emeklileriyle, emniyet müdürleriyle beraber 3600 toplantısı yaptı. Saraydaki şahıs, saraydaki tek adam tekrar 3600'ü gündeme getirdi. Asgari ücreti yükselttiğimiz gibi emeklilere iki maaş ikramiyeyi söyleye söyleye 1100 lira verdirdiğimiz gibi 3600'ü de mutlaka verdireceğiz. Ama bugün vatandaşı çarpan elektrikle ilgili bazı rakamları ben de vermek istiyorum. Ve aylar itibarıyla, yıllar itibarıyla vermek istiyorum. 4 Aralık 2020, yani geçen yıl, Türkiye'de 590 bin ailenin doğalgazı kesikti. Ve 123 bin ailenin elektrik borcunu ödeyemediği gazetelere, tarihe not düştü. 16 Aralık 2019'daki rakamı veriyorum. Tablo vahim, ağır. 14,5 milyon insan borcunu ödeyemediği için elektriksiz kaldı. Düşünün, dört tarafı denizlerle kaplı, birbirinden güzel kentlerin, birbirinden güzel ovaların, hayatın en güzel yaşanacağı bir coğrafya üzerinde 14,5 milyon insanı elektriksiz bırakan bir tek adam yönetimi. Yine 5 Nisan 2021, 3,7 milyon insanın evin, hanenin, 3,7 milyon abonenin elektriği kesildi. Bir evde 4 kişi yaşadığını kabul edersek 12 milyon insanın elektriği kesildi. Sevgili İzmirliler, kıymetli hemşerilerim, can hemşerilerim, önümüz kış, sıkıntının büyük olacağını görüyorum. İçinizi karartmak istemiyorum. Ruhunuzu karartmak istemiyorum. Ama doğalgaza peş peşe gelen zamların yetmeyip bu tek adam tarafından halkın sırtına yeni zamlar yükleneceği kaçınılmazdır. Çağrı Gruşçu buradan açıkladı. Geçtiğimiz günlerde Genel Başkanımız toplantıda açıkladı. Elektrik şirketlerine seslendi. Yeter artık.
Yeter. Yaptığınız zamlar yeter. Zulüm yeter. Hangi memura %5-7'den fazla zam yaptınız yıl içerisinde? Ama yaptığınız bütün zamlar %40'ları 50'leri buldu. TRT elektrikten %2 zam alıyor. Bu TRT halkın TRT'si değil, iktidarın borazanı. Oradan da kesintiler var. Halkın sırtına her türlü zulmü yüklemişler. Yeter. Ve seçime davet ediyoruz bu tek adamı. Kaçmasın sandıktan. Korkmasın. Gelsin. Demokrasi kuralları içerisinde. Ve herkesin sandığa gidip kendi Cumhurbaşkanını, tarafsız Cumhurbaşkanını seçeceği, parlamenter demokratik rejimi kuracağı bir dönemi halkımız özledi. Bunun için yol açın, sandığı kurun, demokrasiyi uygulayın. İnsanlarımız insanca yaşayacağı, umutla, mutlulukla yaşayacağı, yüzünün güleceği, kardeşlikle yaşayacağı bir ülkeyi çok özledi. Biz kardeşiz, biz dostuz, hiç kimseyi ayırt etmeden, insanların dini, rengi, ırkı ne olursa olsun, şanlı Türk bayrağımızın altında, bölünmez vatan bütünlüğü içerisinde beraber kardeş yaşamak istiyoruz. Kimseyi ötekileştirmiyoruz. Kimseye kin duymuyoruz. Kimsenin kinle, nefretle bu ülkeyi yönetmesini istemiyoruz. Cumhurbaşkanı olacaksa herkesin 85 milyon Cumhurbaşkanı olmalı. Cumhurbaşkanı insanları ayırt etmemeli. Cumhurbaşkanı insanlara hakaret etmemeli. Cumhurbaşkanı insanlara terörist damgası vurmamalı. Yüzsüz kalan gençlerimizi, yüzsüz kaldığı için parkta yatan gençlerimizi terörist ilan etmemeli. Buradan sesleniyorum. Sizin tuzunuz kuru. Saraydan her şey çok güzel görünüyor. Yandaşlarınıza 2 maaş, 3 maaş veriyorsunuz. Kızılay'ın başkanı bile aldığı maaşın yanı sıra 6 ayrı şirketten dünyanın parasını alıyor. Her ay 70 milyona yakın para alıyor. Yazık değil mi? 12 saat çalışan polis memuru evine ekmek götürmek için haksız ve hukuksuz yere ezilmesine rağmen işçiler, köylüler, emekçiler bu ülkede açlık sınırı altında yaşarken yardım kuruluşunun başındaki adam 6 ayrı şirketten yönetim kurulu maaşı alamaz, almamalı, hakkı da değil. Haram zıkkım olsun, haram zıkkım olsun, haram zıkkım olsun.
Sevgili arkadaşlarım, sizleri seviyorum. Biz bütün ülkenin mutluluğu için varız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak ülkemizin mutluluğu ve kardeşliği için varız ve var olacağız. İlk seçimde inşallah Allah'ın izniyle iktidar olacağız ve bu zulümleri, bu zamları durduracağız. Hak, hukuk, adalet yolunda Türkiye'yi aydınlığa kavuşturacağız. Saygılar sunuyorum.
Sayın Vekilimize bu güzel konuşma için çok teşekkür ediyoruz. Halkın sorunlarını dile getirdiği için. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Değerli arkadaşlar, şimdi bir broşürlerimiz var. Halkımızla onu paylaşacağız. Basın mensubu arkadaşlarımız da elbette görüntü alacaklardır. Ondan sonra özellikle elektrik sorununa dair bu broşürlerimizi vatandaşımızla paylaştıktan hemen sonra da dağılıyoruz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Benzin, başkanım benzini.
Hadi bakalım. Gideceğim kardeşim. Sağ olun. Teşekkür ederim.